Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, bugünkü dersimizin konusu Müslüman kafire varis olamaz. Dersin başı bu. Ama yine müçtehitlerin içtihadına göre bazen bazıları diyorlar ki Müslüman kafire varis olur ama kafir Müslümana varis olamaz. Bu ders biraz ihtilaflıdır ve hep beraber bu dersi dinleyelim. وعن Üsame bin Zeyd radıyallahu anhuma enne Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal la yerithul muslimul kafire ve la yerisul kafirul muslime. Muttefakun aleyh. Üsame bin Zeyd Allah ondan razı olsun. Rivayet olunduğuna göre aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Müslüman kafire, kafir de Müslümana mirasçı olamaz. Evet, bu hadisten müçtehit imamlarımız nasıl hüküm çıkarmışlar? 1. Bu hadis Müslümanın kafir yakınına, Müslümanın kafir yakınına, kafirin de Müslüman yakınına mirasçı olmayacağına dair açık bir delildir bu hadis. Mebsut'ta fukahanın mezhebi budur der. Yani bütün mezhep imamları ittifak etmişler. 2. Müslüman kafire mirasçı olamaz sözü bu konuda ashabın çoğunluğunun delilidir, sahabelerin. Ancak yine ashab-ı kiramdan Muaz bin Cebel ve Muaviye bin Ebi Süfyan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam arttırır, eksiltmez hadisini delil olarak Müslümanın kafir yakınına mirasçı olabileceğini söylemişlerdir. Bu hadisi Ebu Davud ve Hakim rivayet etmiş. Hakim bu hadisi sahih saymış. Zehebi de bu hadisi sahih olarak uygun bulmuştur. Cumhur onların bu görüşüne karşı Nas'a ters bir kıyastır demiştir Cumhur. Kabul edilemez diye cevap verdi. Delil aldıkları hadis hakkında da o bu konuda açık değil, onun manası İslam başka dinlerden üstündür demektir. Cumhur öyle ifade etmiş. Mirasla alakası yoktur diye cevap verdiler.
Üçüncü olarak da Müslüman kafire mirasçı olamaz sözünden dinden dönenlere de mirasçı olmayacağı anlaşılmaktadır. Dinden, İslam'dan Yahudi veya Hristiyan olan bir adam artık kendi babasının malına varis olamaz bir çocuk. Şafilerin görüşü budur. Hanefiler Müslüman iken kazandıklarına mirasçı olur. İslam'dan çıktıktan sonra kazandıkları ise Müslümanlara ganimet olur, miras sayılmaz demişler. Hanbeliler de kafir insan Müslüman yakınının mirası taksim edilmeden Müslüman olursa ona mirasçı olur demişlerdir. Her iki mezhebin de bu hadiste amel etme konusunda içtihatları vardır. Her ikisi de haklıdırlar. Cenab-ı Hak bizi müçtehitlerin içtihadı üzerine anlayışlarına ittiba eden müminlerden eylesin. Vesselam. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.